Herkese merhaba. Şu an 4 Ocak'a girmiş bulunmaktayız. 4 Ocak Cumartesi oldu. Uzun bir süre sonra sonunda vlog çekecek enerjiyi kendimde buldum. Çok sesli konuşamıyorum çünkü artık evdekiler yatışa geçmeye başladı. Saat yarım oldu. Odamı falan topladım, eşyalarımı hazırladım. Ve ayağıma buz koyup biraz telefona bakınıp yatacağım. Yarın sabah kalkacağım 7'de, 9.30'da bale dersim başlıyor. Yani ders başlıyor. 9'da balede olacağım. Sınav haftası. Sınav haftasındayız. Sınav haftasının ortasındayız. İlk sınav haftasının ortasında. Bugün kimya sınavım ve dil sınavım vardı. Çok korkunç bir gündü. Kimya, özellikle kimya yani. Söylemeyeyim kaç olduğunu, o kadar kötü. Kalacağım kimyadan. Bu şekilde. Şimdi daha fazla uzatmıyorum. Yarın sabah her şeyi göstereceğim zaten. Sabah 7'de görüşmek üzere. Günaydın. Saçımı sadece at kuyruğu yapacağım. Şimdi yolda otobüste toplayacağım. Topuza. Bir konç piercingim hala acıdığı için giyinmek bazı sabahlar bir işkence ama hani bazı sabahlar, bazı günler diyorum ki tamamen iyileşti. Bazı günlerse hani dün delirmişim gibi falan. Saat 7.25'e geldi. Şimdi kahvemi koyacağım. Ayarlamıştım süresini geceden. Bardağım nasıl? Fındıklarla her şeyi görünce saldırıyorum. Hani otomatik olarak annem de saldırıyor ve bana bir şey görüp atıyor. Bir bak fındık kıranı alayım mı? Aslında şu an zamanım var. Topuzumu yapabilirim. Bu saatte evde ne kahvaltı hazırlamam şeyim oluyor, mecalim. Derse çekemeyebilirim. Yani çekemem. Çok saçma sapan bir rüya gördüm. Ama gerçekten saçma sapan. Kötü, saçma, gereksiz, kafamı karıştırdı yani. 32 geçiyor, 33 geçiyor ve hani hala zaman varmış bir 10 dakika. 10 dakikada da ağrı kesici içeceğim. Parol içeceğim. Ama psikolojik olarak iyi gelir diye düşünüyorum. Çünkü bileğim çok ağrıyor. Vitaminim de burada, onu da içeyim bari. <laughs> Aklıma gelmiş ki onu da arada getireyim yoksa içmiyorum ya.
Cumartesi sabahı, pazar sabahı. Hava aydınlanmadan soğuk ya. Bu nedir ki ne ya? Ya cumartesi sabahı, hafta sonu sabahı bu nedir ya? Gözükmüyorum bile. Gerçekten gözükmüyorum bile. Susayım bence. Çok erken geldim bugün çünkü evden de erken çıktım yani. Niye böyle oldu ki? 20 dakika, 25 dakika falan oturacağım yani. Daha fazla bile oturabilirim de. Okul kapalı, arkadaşım geliyor şimdi. Kendi dersim bitti. Küçüklerin dersine girdim bir saat. Çıktım. Babam, annem arabayla geliyor. Ben kostümü buraya bırakacağım. Ondan sonra pilatese geçeceğiz beraber. Selin'e abone oluyormuşuz.
1, 2, 3, 4, 5.
İzlersin böyle. Ha, arıyor. Pilates'ten çıktık. Çekemedim işte böyle ama.
Normalde güzel. Fotoğraflarda bir tuhaf duruyor.
Görüyordum da hiç fark etmedim.
Kapalı mı?
Ne yazıyor?
Ya gidin bir bakın hadi ben.
Bir yere geldik ip almaya. Çünkü ben el örgüsüyle atkı örmek istiyorum. Hediye falan. Puff ip diye. Geçelim iletişime. Ben mi? Hani markete geldik. Ben de kahve dünyası var kendime. Tarafta annemlere kahve aldırıyorum. O nasıl olmuş ya?
Düşünüyor.
Kılıf kırılması, hayır yumuşak bir şey değil mi kılıf yani? Saat 9.30 falan oldu. Ben eve geldim. 2 saat falan uyudum. Duş aldım ve o dükkan kapalıydı, gittiğimiz dükkan, ama bir yerden bulmuşlar Güngören'den. Hafif ip ve şimdi deneyeceğiz örmeye başlamayı. Bir tık korkuyorum çünkü bunu hediye vermek istiyorum. İlk deneyimini bir insan neden hediye verir ki? Yani bir dener, bir kendi bir kenara koyar ama bilmiyorum, ben artık o vaadi verdim vereceğim kişiye. Oğlum hiçbir şey, bu ne? Ben bir şeyleri yanlış yapıyorum, bir dakika. Arkadaşlar bu bir akıl hastalığı yani bu sağlıklı bir kafana yapabileceği bir şey değil. Bakın şimdi ben daha ilk sırayı yapmaya çalışıyorum. Aradan böyle şeyler çıkıyor yani. Abi başka bir video izledim, daha iyi anladım şimdi bakın. Çıkıyor yani ortaya. Gerçekten sanırım mental sağlığımı kaybettim şu an bununla. 3. saatime girdim. Yarın, ya bugün bitiyor artık. Şaka değil mi? Şimdi saat 1'e geliyor ya. 1 oldu. 1'e geliyor ne? 1 oldu. 1'i geçiyor şu an sanırım. Kahvemi hazırlayacağım. Sabah saatini kuracağım. Ve yatacağım. Yatmayacağım bir dakika. Yatmayacağım. Ayağıma buz tutacağım. Ayağıma buz tutarken örgümü bitirmeye çalışacağım ve sonra yatacağım. Yine geç oldu ama Allah'tan gün içinde uyudum biraz. Odama gidiyorum artık. Yarın görüşürüz. Günaydın. Giyindim. Saçımı yapacağım yine. Babam beni durağa bıraktı. Hemen otobüse yetiştim. Saat 8:25, yine yarım saatim var. Şimdi gideceğim, mutfakta yiyecek bir şeyler alacağım. Kahve dünyasına geldim yine oturmak için ama yanımda bir şey almadım. Neyse. Şu şeyin son bir sıra daha örüp bırakacağım. Uçlarının nasıl yapıldığına baktım. Balede bitireceğim çünkü.
Ve bitti. Bas ve dönme pase. İt. Bas ve bana 2, 4.
Şimdi MR'a gidiyoruz babamla. Babam aldı beni balede.
Ama ipi kaçırmışım ya. Sökeceğim yine.
Ne?
Çok kötüyüm. Her yerim acıyor. Baba bir şey söyleyeceğim ya. Bana şu magnezyumu lütfen alır mısın?
Ya onun abisi vardı o da.
<laughs> Araba çarptı.
Onun bacağı koptu. Araba çarptı.
Araba ters takla attı bu gölün orada. Şimdi hastanedeyiz. 2.30, 2.25'te benim randevum ama saat bilmiyorum, 1.30 falan şu an saat. Ta daha erken galiba, 1 falan, 1-1.30 arası. Ama erken almayız muhtemelen, saatinde alırız dediler. O yüzden oturuyoruz böyle. Ümitlenmiştim erken alırlar tekrar dönerim baleye diye ama 3.30'da falan balede olurum işte. Yani Samatya'dayız bu arada. Samatya Devlet Hastanesi. MR çekildi. 4.30'lara workshop başlayacak. Şimdi babam beni baleye bırakıyor. Vloguma hoş geldin.
Evet. Şimdi pliye ve hadi. Hadi. Bitir. Evet. Küçük bir tablo. Tombe, balope, piruet, bitir. Soldan 1, 2,
Vlogumuza devam. İstikrarımızı bozmuyoruz.